GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 20 Ocak Cumartesi maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 11 tane falan maçla karşınızdayım. Bakıldığında gerçekten çok güzel bir bülten var. Yoğun bir bülten var. Olabildiğince mantıklı maçlar arkadaşlar önünüze getirmeye çalıştım. Dediğim gibi iki tane buradan korner karşılaşmam olacak. Hani bir opsiyonlu 3 korner karşılaşması diyebilirim aslında. Bunun dışında Premier Lig'e gideceğiz. Kendi ligimizden 2 tane karşılaşma var. Almanya'dan 4 tane karşılaşma değerlendirdim. Bunun dışında İsviçre'den falan böyle toplamda dediğim gibi 11 tane karşılaşmamız olacak. Hemen video başında hatırlatmalarımı yapayım. Ondan sonra çok seri bir şekilde arkadaşlar videoya geçelim. Biliyorsunuz bizim için like ve yorumlar gerçekten çok önemli arkadaşlar. Atacağınız like'lar ve yorumlar gerçekten <clears throat> bizim YouTube algoritmasında tutunmamıza çok işe yarıyor. Bu yüzden arkadaşlar atarsanız çok sevinirim. Yani burada dediğim gibi atacağınız like'larda işte her like başına 1 lira 2 lira cebimize giren bir para yok. Sadece GORATİPS kanalının farklı kişilerin de önüne çıkması için atacağınız like'lar arkadaşlar bizim için çok önemli. Bunun dışında yorumlar da dediğim gibi önemli. Pendikspor Beşiktaş maçında maç sonucu skorunu soruyoruz. Bilen bir arkadaşımıza WhatsApp üyeliği <clears throat> hediye edeceğiz. Bu yüzden arkadaşlar yorum kısmında da skor tahminlerinizi bekliyorum. Yani bunun dışında sadece şey de yapmayabilirsiniz. Hani skor tahminiymiş bilmem neymiş, işte beğendiğiniz kuponlar olur. Beğenmediğiniz ya da beğendiğiniz maçlar olur. Tekli bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Hani korner analizleriniz olur. Farklı senaryolarınız olur. Bunları da yorum kısmında bekliyorum. Güzel bir forum şeklinde aslında bu yorumları da kullanırsak daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım güzel de karşılaşmalar var. Umarım güzel bir gün geçiririz arkadaşlar hep birlikte diyorum ve şunu da dile getireyim. Hani burada maç öncesinde olabildiğince mantıklı sonuçlarla hani mantıklı maçlarla karşınıza çıkmaya çalışıyoruz ama bir tane lokomotif biliyorsunuz grubumuz, WhatsApp grubumuz var. Orada da gerçekten güzel ilerliyoruz. Gerek canlısında gerek kupon bazında işte kasa yönetimi olsun. Yani şimdi gruba geldiğinizde <laughs> neler yapılıyor? Başta bundan bahsedeyim arkadaşlar. Bir tane hani bir paket satın aldığınızda aslında 5 tane 4 tane gruba giriyorsunuz. Kasa yönetimi var. Kasa yönetiminde nasıl kasanızı yönetebildiğini arkadaşlarımıza anlatıyoruz. Daha sonra canlı grubumuz var. Burada canlı maçlarımız paylaşılıyor. Kupon grubumuz var. Burada arkadaşlar kuponlarımız paylaşıyor. Ayrıca misli ve rolling kuponlarımız var. Artık bugünden itibaren tekrardan rollinglere de başlıyoruz. Misli maçlara da başlıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar hani orada da tekrardan aktif bir şekilde oynayacağız. Gelip burada da bizi değerlendirebilirsiniz. Hani gerçekten güzel istatistiklerimiz var. %75, %80'e varan bir kazanma bonuyla gidiyoruz. Beklerim dediğim gibi. Eğer ilgileniyorsanız şuradaki WhatsApp grup hattından arkadaşlar bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Oradan birebir benimle iletişim kurabilirsiniz diyorum ve yavaştan da başlayalım. Hani hafta içi video çekmiyoruz bilmem ne falan. O zaman da golvar.com'da arkadaşlar yazılarım sürekli dönüyor. Yani video çeksek de çekmesek de orada sürekli yazı paylaşıyoruz. Bence orayı da takip etmenizi öneririm diyorum ve Alanyaspor Çaykur Rize maçıyla başlayalım. Yani çok kuponlarıma koyacağım bir maç değil. Genel olarak hani bizim ligimiz hani burada anlatıldığında genel olarak satıyor ama herkesin de kanser olduğu bir ligdir. Biliyorsunuz gerçekten maç önü oynamak çok büyük kumar bence Turkcell Süper Lig'e.
Yani Turkcell Süper Lig dedim de Trendyol Süper Lig'e. Ama burada ben dediğim gibi gollü bir maç bekliyorum aslında. İki tarafında burada goller çıkartabileceğini düşünüyorum. Böyle 2-1'lik bir Alanya galibiyeti bekliyorum. KG var burada arkadaşlar, denenebilir gibi gözüküyor. Ufaktan bir deneme yapabilirsiniz. Gelelim asıl maçlarımıza. Bochum Stuttgart karşılaşmasına. Şimdi Bochum'u Stuttgart'ı geçen hafta değerlendirmiştik Mönchengladbach maçında. Biliyorsunuz hani çok sevdiğimiz Guirassy bu karşılaşmada olmayacak. O da milli takımına gittiği için bu karşılaşmada oynamayacak ama bir ara bir sakat dönemi vardı. Hatta biz çok kanser ettiği bir dönemdi Stuttgart'ın ama hani penaltılar kaçıyor, sürekli bir şeyler oluyor, hatırlarsanız siz de bizi düzenli bir şekilde takip ediyorsanız. Deniz Undav o dönemde çok fazla parladı ve gerçekten devam ettiriyor aslında. Hani son dönemde de kötü bir gidişat var. Artık buna dur demeleri gerektiğini düşünüyorum ben. Ki Bochum tarafında da aynı şekilde hani evinde gerçekten iyi bir kulüp. Çok ekstra gollü bir karşılaşma beklemiyorum burada. Böyle 1-1'lik bir beraberlik bekliyorum. Hani burada KGS evet mantıklı. KGS'ini zaten ana bahisim olarak değerlendireceğim. Böyle 2-3 gol bahisleri falan da denenebilir ya da maç sonucu 0'da arkadaşlar. Bu karşılaşma için denenebilir gibi gözüküyor. Dediğim gibi 1-1'lik bir beraberlik bekliyorum. Ekstra skorlar beklemiyorum bu karşılaşmada. Daha sonra Freiburg-Hoffenheim karşılaşması. Hoffenheim'i severim. Neden severim? Çünkü bu lige renk katan takımların başına geliyor diyebilirim aslında. Freiburg'da keza hani çok böyle sevdiğim bir kulüp değil. Çok böyle rolantide oynamaya çalışan bir kulüp. Ama karşısında açıkçası basabileceğini düşündüğü bir Hoffenheim olduğu için maçın temposu oyuna temposu olacaktır diye düşünüyorum ki. Hani Hoffenheim'de şöyle bir özelliği var. Üstüne gelen takımlara karşı gerçekten çok güzel goller çıkartabiliyorlar. Gollü bir karşılaşma bekliyorum ben burada. Dediğim gibi böyle hani KGS olur, 2.5 üstü olur. Her türlü skora açık bir karşılaşma. Ben burada 2-1'lik yine bir ya da 2-2'lik bir karşılaşma bekliyorum. Özellikle hani kayarsa Freiburg tarafına kayar. Maçın sonlarına doğru kaymazsa da böyle 2-2'lik yani bir karşılaşmaymış gibi gözüküyor. Bakalım neler gösterecek diyorum ve Heidenheim Wolfsburg karşılaşmasında. Burada arkadaşlar ben gollü bir karşılaşma bekliyorum. Bunu dile getireyim. Ama gollerine gitmeyeceğim bu karşılaşmada. Özellikle açıkçası Wolfsburg'un ben kornerlerini gerçekten çok seviyorum. Burada bizim korner konusunda kazandıracaktır. Heidenheim de keza aynı şekilde hani bol bol korner kullanan bir takım olduğu için burada dediğim gibi hani 8.5 üst açılırsa hani büyük ihtimal açılır zaten, Almanya'da açılıyor da 8.5 üst burada denenebilir gibi gözüküyor ayrıca arkadaşlar. Hani 9.5 üst 10.5 üstlere varan da bahisler alınabilir gibi gözüküyor bu karşılaşma için diyorum ve devam edelim. Köln Dortmund karşılaşmasına dediğim gibi bugün iki tane korner karşılaşmam olacak. Bir tanesi de bu yine. Burada da yine 8.5 üst baremleri genel olarak Almanya'da Bundesliga'da açılıyor. Burada yine alabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla tarafına gideceğim bir karşılaşma değil. Çünkü zorlu bir karşılaşma olacaktır düşüncesindeyim. Bu zorlu karşılaşmada da kornerler bizi güldürür gibi gözüküyor. Pendikspor Beşiktaş karşılaşmasında şimdi burada Ben Beşiktaş'ın son dönemki oyununu gerçekten seviyorum. Güzel de oynuyorlar. Yeni teknik direktör, yeni işte teknik ekiple bilmem nesiyle oyuncular da bir sinerji yakalamış durumda. Açıkçası ben burada Beşiktaş'ın 2 tane gol çıkartabileceğini düşünüyorum. Hani deplasman 1.5 üst ya da toplam gol 2.5 üstler falan bence bu karşılaşmada değerlendirilebilir ama daha ideal bir bahisten bahsedeceğim size arkadaşlar. Beşiktaş'ı hazır bu kadar güzel bulmuşken Beşiktaş yarı kazanır oranları da yaklaşık 1.42'lik bir oran açılmış. Hani nesneye tıkladığınızda diğer kısmında yarı kazanır seçeneği var. Orada deplasmana seçerseniz bu şeyi bulabilirsiniz. Young Boys Grasshoppers karşılaşması da ben Young Boys arkadaşlar zaten biliyorsunuz yıllardır sürekli değerlendirdiğim kulüplerin başına geliyor. Yani ben bu evindeyken goller çıkartabileceğini düşünüyorum. Burada ev 1.5 üst gibi tercihler girilebilir. Hani baktığınız oranı az çünkü ev 1.5 üstün yaklaşık 1.34'lük bir oranı var iddaa.com'da. Biraz daha oran arttırmak adına ilk yarı ev sahibi 0.5 üst gibi bahisler de arkadaşlar mesela değerlendirebilir. İlk yarı ev sahibi 0.5 üstüne 1.42'lik bir oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Brentford Nottingham Forest. <clears throat> Nottingham Forest'ta ciddi anlamda eksiklikler var. Çünkü Afrika Kupası'na falan çok fazla oyuncu gönderdiler ama şimdi yeni teknik ekipten sonra ben neredeyse Nottingham Forest'ın her maçını izledim. Çünkü gerçekten iyi oynuyorlar. İyi de goller çıkartıyorlar. Ve ben bu maçta bu kadar eksiği olmasına rağmen yine Nottingham Forest'ın bir golünü cebime yazacağım arkadaşlar. Brentford'da da özellikle Ivan Toney dönüyor biliyorsunuz. Bizim bahis severlerin kralıdır. Kendi gol atar bahislerine giren bir abimizdi. Bayağı da güzel para kazanmış o bahis şeylerine falan. Şimdi tekrardan dönüyor. 6 aylık bir cezası vardı. İlk maçında oynar mı oynamaz mı bilmiyorum ama artık o da başarıya aç bir oyuncu. Hani çok da sevdiğimiz bir oyuncuydu. Ben buradaki tarafında arkadaşlar gollerini bekliyorum ve KG var'a gideceğini düşünüyorum. Hani video başına dedim ya opsiyonlu bir kornerim vardı diye. Yine bu karşılaşmada da özellikle kornerlerin çıkabileceğini düşünüyorum. 8.5 üst açılmış burada. Bazı maçların açılıyor, bazı maçların açılmıyor. Belli olmuyor kimin hangi maç kornerleri ne zaman açılacağı. Burada ben iki takımdan da hani bol bol tempolu bir oyun izleyeceğimizi düşündüğüm için 8.5 üst kornerde mantıklı gibi geldi. Leipzig Leverkusen karşılaşmasında. Şimdi geçen hafta iki takım da bizi yatırdı. Hatırlıyorsanız deplasman 1.5 üst Leverkusen, ev sahibi 1.5 üstte Leipzig vermişti. Gerçekten ilginç maçlar oynandı. Yani Leverkusen son dakikalarda falan attı ama şimdi o gün size ne dedim? Wirtz varsa Leverkusen'in olayı dönüyor dedim. Yani dakika 70'ten sonra Wirtz'i alıyorsun, gol atıyorsun bilmem ne, bir şey demek istemiyorum burada. Yani gerçekten ilginç bir karşılaşmaydı. Leipzig de keza aynı şekilde kötü bir mağlubiyet aldılar. Hani evindeyken bunu unutturmak isteyeceklerdir. İki hani iyi oynayan kulübün karşılaşması bence burada bir KG var denenebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Buna 1.35'lik bir oran açılmış, mantıklı bir karşılaşmaymış gibi gözüküyor. Schalke Hamburg karşılaşmasında keza Özellikle Almanya 2. Ligi'nin son seans maçları, yani böyle 21.30 22.30 maçları falan çok bollu geçer. Ben bayağıdır da takip ediyorum. Cumartesi günleri özellikle bu oluyor. Burada KG var 2.5 üst gibi tercihler arkadaşlar değerlendirilebilir. Hani ikisini birleştirerek, çünkü KG'sinde o 2.5 üstü oranı biraz düşük geldi bana. Yani maçında zaten gol beklentisi çok yüksek. KG var 2.5 üst şeklinde arkadaşlar. İkisini kombinleyebilirsiniz. Güzel bir gollü karşılaşmaya döneceğini düşünüyorum bu karşılaşmanın. Ayrıca de son olarak Kulüp Brugge Westerlo karşılaşmasında da açıkçası ben burada Kulüp Brugge'ün arkadaşlar rahat bir şekilde galibiyete gidebileceğini düşünüyorum. Hani 1.5 üst birler falan mesela bu karşılaşmada değerlendirebilir. Gerçi oranına bakmadım. Oranı biraz düşükmüş arkadaşlar. 1.5 üst 1 yerine toplam gol 2.5 üste gitsek ya da hani 2.5 üst 1 gibi tercihlere gitsek daha mantıklı olacak gibi duruyor. Çünkü dediğim gibi bol gollü karşılaşma bekliyorum. Westerlo'nun da zaten burada skorları katkı belki çıkartabileceğini düşünüyorum ama bol bol bize pozisyonlar izletecektir. Burada 2.5 üstü arkadaşlar mantıklı gibi duruyor. Dediğim gibi toplamda 11 tane karşılaşmam vardı. Bunların dışındaki bahislerimiz de WhatsApp grubumuz olacak. Kesinlikle orayı da takip etmenizi öneririm. WhatsApp grubu nasıl geleceğinizi tekrardan bahsedeyim. Şuradaki WhatsApp grup hattından arkadaşlar oradaki numaradan bana WhatsApp'tan yazdığınızda direkt birebir benimle iletişim kurmuş oluyorsunuz. Oradan arkadaşlar benimle iletişim kurabilirsiniz. WhatsApp'a nasıl geleceğinizi öğrenebilirsiniz diyorum ve yavaştan da günü kapatıyorum. Umarım güzel bir gün geçiririz hep birlikte. Güzel de paralar kazanırız umuduyla artık videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.